Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün kutu açılım videosuyla sizlerle birlikteyiz. 16.251 UC'miz var. Bu hesap biliyorsunuz benim çok abim gibi sevdiğim birinin hesabı. Buraya yeni kutucuklarımız gelmiş. Şöyle bir şeyler var. İşte destansı mestansı itemler var içinde. Burayı böyle biraz zorlayacağız. Sonra özel sandığa geçip burayı açmayı düşünüyorum. Buradan çıkartmamış değil mi? Onu bir kontrol edelim de. Yok, çıkartmamış, tamam. Bu arada bu hesabın daha önce tanıtımını atmıştım hatırlarsanız 170 destansı diye. Şu an 200'ü geçti destansı, arabalar marabalar lobiler bayağı item çıktı. Hesabı tanıtmamı isterseniz yeniden tanıtabilirim. Onu yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayalım. Şöyle animasyonu geçti. 10 UC'lik vurayım, tamam. Şöyle yavaştan başlayalım. Destansıyı versin bize, gidelim direkt. Materyaldir falan filan. Yavaş yavaş. İlk turu geçmeyeceğim bir. Relax ilk başta. Popülerlikleri tabii ki kendime atacağım. Aa, daha ilk onludan. Güzel güzel gelirse bir daha materyale dönüşecek. Var mı vektörü bilmiyorum ama ondan sonra bakarık. Şansı başladık. Kötü gider genelde böyle olunca. Ama inşallah <laughs> öyle olmaz diye tahmin ediyorum. Bakacak. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Destansı kaç para ilk ona bakacağım. 48 para zaten var. 500 destansı. 500 paraya alınır bu arada bu. Çünkü şuradan zaten bir 200 tane falan verecek. Bir animasyonu geçelim. Oo, bir tane de materyal çok güzel. Çok güzel oldu bu. Kıyafet nasılmış ona bir bakayım. Yok, giymez. Giymez, giymez, giymez. Şöyle bir onlu daha geçti. Çok güzel. Vektör. Bir materyal daha. Böyle her onda bir materyal alsam çok tatlı bir açılım olabilir bizim için. <laughs> Bir onlu daha. Nız yani. Güzel. Geçli de güzel veriyor. Bir tık daha geçti deneyeceğim. Vermezse geçi bozacağım. Bir materyal daha verdi. Çok maşallah diyeyim ya. Vallahi 360 UC'ye bir materyal. Bir tane daha verdi. <laughs> Şaka yapıyorum olsun. Tam bu onluyu artık boş geçer diye tahmin ediyorum bu arada. 117 paramız oldu. Aynen. Bunu bir boş geçmeliydi yani artık. Oyunu dolandırıyorduk bir tık. Bunu da boş geçti. Şöyle yavaşlayalım biraz hocam. Oyun bayağı verdi item. Bu arada vermişken yani şu çantayı, kaskı da versin. Kıyafeti biz zaten almayı deneyecek. Kaç oldu para? 60 da buradan ekle. 190 mı yazıyor? Aynen 190. Buradan da 80 verecek. 50 tane daha açınca. Şöyle bir geçli. Yok yok yok. Kötü verdi.
Of oğlum destansıyı verdi. O vektörü de bir daha verdi, bir de bunu verdi. Nasıl yani, bu nasıl bir onlu? Hocam para kaldı elde. Para elde kaldı, bir dakika bunu açmalı mıyım şu an bilemiyorum. 243 para. Buradan başka ne alabiliyoruz? Destansı alamıyoruz. Ha bu para yeni gelenler için her türlü işe yarayacağı için. Bir 122. Yani şu 80 parayı da almaya değer, evet. 132. 2 onlu daha vuracağız hocam. Tamam, güzel materyal veriyor zaten. Hiçbir türlü boşa gitmiyor bu arada. Maşallah iyi materyal veriyor sandık. Baksana oğlum, her onlu da bir materyal veriyor neredeyse. Devam edeceğim şimdi. Kaç para? 339 para oldu. Tamam, bunun en kötü materyal falan, kıyafet, çantadır, mantadır onları alır da. Buraya belki bir ihtimal geri dönebilirim ancak. Bu neymiş hocam? He tamam. Buradan 11 UC daha kattık hemen. Ben biraz şu sandığı zorlamak istiyorum ya. Bir 3-5 bin UC'cik kadar. Banlamalarını falan yapmıştım ben zaten. Mumya ayakkabısı verdi. Bir orman elf seti iyi gider yani hocam. Onu söyleyeyim de. Bak çok temiz bir set ya. Buna bir dikenli kask mikenli kask kombinleriz. Çok tatlı olur diye tahmin ediyorum. Bir onluyu dolduralım. Bir 50'liği. Ondan sonra duruma göre bakarız. Burada açmış mı açmamış mı nasıl göreceğiz? Yo açmamış. Buradaki hediyeler alınmadığına göre açılmamış. Biraz deneyelim bakalım şunu. Hani garanti ödül falan veriyor. Tava. Yok. Burayı da bir geçli denesem mi ya, bir iki onlu? Denenir bence ya. Tamam, bir onlu daha geçli deneyeceğim. Hocam burası ayakkabı veriyor sadece ya. Niye öyle? Hadi oğlum bir destansı çek. Hadi. Ya bu ne kanka? Bir de buna dönüyorsun utanmadan ya. Şirin kaplama süslemesi. Güzel güzel. Destansı vermesi sevindirici bir şey. Tamam, kıyafeti verse daha tatlı olurdu ama. Bir onlu daha çürütürüm burada ya. Sadece şöyle bir şey yapacağız. Oo, kıyafet var tekli de varmış bizde. Pembe böcek seti. 5 10'a tamamlayayım bir şurayı. 7 8 9 10 hocam. Akrep verdi. Yokmuş. Akrep yani. Alt üstü bir akrep. Öbür tarafta kıyafeti verdi bizi zorlamadan. Hadi sen de ver. Yapma be. Hadi oğlum. Of çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam, destansı vermesi çok güzel ama bu setler giyilecek setler değil. Bize bir de orman elf verirsen yani onu giyeriz de. Hem destansı hem giymelik yani. Tatlı olur.
Ah be oğlum ya. Hocam ya. Şimdi kaç onlu daha? 2 onlu daha açacak. Şöyle bir tane vurayım. Buradan bize bir destansı daha verirse çok tatlı olur. Hele ki orman elfini ve çok çok daha tatlı olur yani. Yok çıkmadan. Hadi oğlum. Bir tanecik dön. Yok hoca, şu mumya ayakkabısını 77 kere verdi ya. Böyle bir şey olamaz. Hadi orman elf. Ya dur ona değil başka bir şeye tıklayayım. Şuna tıklayayım. Bu ne ya? Bir de flash'a benziyor bu sis bombası. Tamam. Tamam. Şimdi ben bir şey görmüştüm. İlk önce onu yapmak istiyorum. Burada 5 tane 6 tane var. İlk buradan bir tane bunu ona tamamlayıp destansı alacak. Geç. Geç, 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 geç. Tamam ama bizi zorlama burada. Bir an önce vermen gerekir. Yapma. Garantiden verdi. Tamam buradan da bir tane aldık. Kaç oldu? 8 oldu galiba değil mi? 8 oldu. 2 tane daha alıp buradan bir destansı alacağım. Hadi oğlum. Ne kadar karma bir kutu açılımı oldu. Bütün kutuları açtık ama burası çok yani zorladı bizi ya. 9 oldu. Garantiden tabi. Hadi tekte ver gidelim. Materyal verdi lan, ne çıktı ki? Oğlum hızlı hızlı açıyordum, materyal verdi, kaçırdım onu ya. Tamam verdi. Baba gider. Baba gider buradan. Buradan da olan bir şey çıktı herhalde. Materyal verdiğine göre. Ama 8 materyal oldu hesapta. Çok tatlı, güzel. Sıkıntı yok. Şimdi ben 1, 2, 3 bunları çıkardık hocam. Şöyle sandıklara bir kez daha göz atmak istiyorum. Ya bir özel sandık var. Bu aslan boş, neyse günde 2 vurayım buna bir geçerken. Heh, tamam. O ucuza var. Bir tane daha vurayım bari. İçimde kalmasın. Oğlum kaç tane var? Oo, bunu başlarsak bitmez orası. Şimdi yani buraya basmak çok mantıklı değil. Buradaki destansıyı aldık. Çanta manta kaldı. Onları zaten parayla alabiliyoruz. Yani şu set saçma bir set. Hadi kaskla çanta okey. Şöyle yaparsın, kombinlersin de. Ben bir kere daha özel sandık denemek <laughs> istiyorum ya. Burayı bir kere daha dolduracağım. Kalırsa hoca öbür tarafa giderim de. Hayır ya. Vallahi şunu verme ya. Mumya altını da verdi. Döndün. Ama. 3 kere yap. İptal ettim. 4.'de bastım. Bir totem değil yani. İçimden öyle geldi.
Ne vereyim abime? Kanka çok boş veriyorum bazen ya. 32 tane daha vuracağız. Hadi geçti de verdim bize. Güzel. Destansı vermesi güzel. Ama orman elfini hala vermedi yani. O bir tık zoruma gitti ya. Bir istediğim şu orman elf var. Bu ne hocam? Hayallerimin kadını başlığı. Mükemmel bir ismi var. Hadi verdim buradan. Hadi buradan ver gideyim. Oğlum bu ne ya? Yokmuş tabi de. Olmadı olmadı olmadı. Ne, bir destansı daha aldım da. Nerede? Ha, başlık aldık değil mi destansı gerçi? Tamam güzel, sıkıntı yok. Şu yeni kıyafetin çirkinliğine bakar mısınız hocam ya? Ya böyle bir kıyafet olabilir mi ya? Bunu kim giyiyor? Ama bu giyilir. Bu giyilir hocam. Bu güzel yani. Tamam, kaç UC'm kaldı? Son 694 UC'mi de şurada öldürmeyi planlıyorum. 360 bir tane vurayım onu. Ya geçte kalmış ya. Neyse. Bütün UC'mi burada öldüreceğim. Bir dakika, bu aslan kaç para? Aa dur. Aslanı onunla vurabiliyorsak aslan çıkartayım bari hesabı. Hayırlı olsun, aslanımız çıktı bu arada. Net info. %100. Çıkmama ihtimali yok. Varmış kötü oldu. Tamam, ben son çırpınışlarımı da yapıp gideceğim buradan. 3-5 destansı çıkardık. Aa şeyden destansı almadım. Dur onu girip alacağım. Neydi lan oranın ismi? Destansı amblemden. Popülerlikleri kendime atayım da hesaptan çıkmadan. Tamam. Şöyle yapalım hocam. Buradaki bütün başlıkları almıştır destansı fazla olsun diye. Kıyafet. Aa bir tane başlık var almamış. Bir tane daha var. Yani şimdi bilemedim. Bütün kıyafetler var neredeyse. Bir dakika. Ha, bir şu yok. Bir şu yok. Bu yok. Yani bunu kendi alsın ya. Kendine bırakıyorum hesabın sahibine. Şunu da eski görünümünü ne giymişti ya? Hatırlamıyorum ki. İşgalci giymişti galiba. Tamam. Hemen bir yüklük değiştirip yeni kıyafetimizi takalım oraya da. Arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi şeyi unuttuysak yeniden hatırlatayım. Hesap tanıtımı gelmesini istiyorsanız videonun altında yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Videomuz böyleydi. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da lütfen unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.